Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün 5 farklı aromatik kahve yapacağız. Kimler için? Öğrenci kardeşlerim için. Öğrenci kardeşlerim sınava giriyorlar. Sürekli çay ve kahve tüketiyorlar. Nedeni de uykudan dolayı arkadaşlar. Uyku problemini ortadan kaldırmak için ve aynı tür kahvelerden sıkıldıysanız ben de aromatik 5 farklı kahve yapacağım. Başta malzemeleri gösteriyorum, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Malzemelerimi ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Başta vanilya aromalı çikolatalı olanla başlıyorum. Kahveyi nerede yapacağız? Başta kavanozda yapacağız. Daha sonra bardağa aktaracağız arkadaşlar. Şöyle tatlı şirin bir kavanozum var. Kavanozun içerisine şöyle çözünebilir kahvemden bir tatlı kaşığı ekliyorum. Elimde şöyle vanilya aroma verici var arkadaşlar. Tüm marketlerde satılıyor bu. Bundan ne kadar ekleyeceğim bunun içerisine? Şöyle bir çay kaşığı olacak şekilde içerisine aktarıyorum. Şimdi de sıra kremada. 3 tatlı kaşığı da krema. 1, 2, bu da üçüncüsü. Şimdi de sürülebilir çikolatam var. Şöyle bir tatlı kaşığı ondan da alıyorum böyle dolu dolu. Ne kadar istersen o kadar ekle ama çok fazla eklemene gerek yok. Bu kadar bence yeterli olur. İçerisine boca ediyorum. Bunu kenara alayım. Şimdi suda sıra. Şöyle kaynamış suyu kullanacağınız bardağın içerisine aktarıyorsunuz. Tamamını aktardıktan sonra tekrardan karışımı getirip bunun içerisine şöyle tatlı tatlı ekliyorsunuz. Kapağını kapatın, haşin ve gaddar bir şekilde karıştırın derken her tarafa saçılıyormuş böyle yapınca. Çok üzerine gitmeden böyle tatlı tatlı karıştırın. Amacımız burada tüm malzemelerin iç içe girmesi, homojen bir kıvama gelmesi. Durmuyorum, böyle üzerine üzerine gidiyorum. Şeker eklemeye gerek var mı? Yok bence, çünkü çikolata ekledik arkadaşlar. Onun şekeri bana yeterli olacaktır. Bu kadar yeterli. İyice karıştı. Hızlıca açıyorum onu. Çok basit ve inanılmaz pratik. Bardağına da şöyle aktarıyorum. Olay işte bu. Mis gibi vanilya aromalı, çikolatalı, içerisinde kreması olan mis kokulu kahvemiz. Şöyle hızlıca tadına bakacağım. Böyle tada tada gitmek istiyorum. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tadına bakıyorum. Oo. Birinci kahvemiz gerçekten efsane oldu. Muhteşem bir aroması oldu. Şöyle bir tane daha. Çok başarılı. Bunu sürekli yaparsın. Bunu kenara alıyorum. Birinci kahvemiz tamam. Şimdi ikinci kahveye geçiyorum hızlıca. Yine çözünebilir kahveli bir karışım yapacağım. Bir tatlı kaşığı çözünebilir kahve ekliyorum. Şimdi de acı badem aroması var arkadaşlar. Bu da tüm marketlerde satılıyor. Şöyle bir çay kaşığı olacak şekilde şöyle üzerine aktarıyorum. Şöyle elimde fındık kreması nuga var arkadaşlar. <laughs> Çok lezzetli oluyor. Bilmiyorum daha önce denediniz mi bunu. Bundan bir tatlı kaşığı aldım. Kavanozun içerisine aktarıyorum. Bunu sütle veya kremayla açabilirsin ama bence gerek yok. Bu şekilde yeterli. Yanına ne var? Dolduracağım. İçeceğin bardakta kaynamış suyun var. İçerisine aktarıyorum. Eliniz yanmasın burada, dikkat edin. Kapağını hızlıca kapatın. Şöyle yine tatlı tatlı karıştırma çabasındayım. Böyle iyice erisin içerisindeki o krema. Yani nugasından bahsediyorum. Eriyene kadar durmuyoruz burada. Evet, kahvemizin başı yeterince döndü. Bana diyor ki yeter diyor artık. Ben de onu kırmıyorum. Duruyorum. Kapağını açıyorum. Kendi bardağına şöyle usul usul dolduruyorum. Oo, çok merak ediyorum. Acı bademle devam ediyoruz.
Acı badem seviyorsanız mutlaka deneyin. Bir tane daha bakalım. Oo, benim çok hoşuma gitti. Tabi acı badem seviyorsanız diyorum arkadaşlar. Acı badem aromasını ben çok sevdiğim için benim çok hoşuma gitti. Ancak böyle içerken o kokusu burnunuzu biraz keskin bir lezzeti olduğu için biraz sizi zorlayabilir ama <laughs> lezzet konusunda 10 numara 5 yıldız bence. Bunu da kenara alalım. Şimdi de Hindistan cevizli yapacağız arkadaşlar. Karamel de geçecek için içerisine ve ne yapıyorum? Hızlıca tekrardan devam edelim. Bir çay kaşığı olacak şekilde Hindistan cevizi yağı ekliyorum ya da aroması varsa aromasını ekleyin. Hatta <laughs> Hindistan cevizinin biraz daha baskın olmasını istiyorsanız şöyle 2 çay kaşığı da ekleyebilirsiniz ki ben öyle yapayım. Şimdi de karamel var. Biraz da karamel lezzetinin geçmesini istiyorum. Bir tatlı kaşığı olacak şekilde karamel. Yine çözünebilir kahveyle devam ediyorum. Bir tatlı kaşığı çözünebilir kahve. Buna süt de ekleyebilirsiniz, eklemeyebilirsiniz. Ben çeyrek çay bardağı sütümden atıyorum içerisine. Sırada kaynamış suyum var. Bardağıma onu da aktarıyorum. Böyle boldan boldan ekledim. Bunu da aynı şekilde kavanozun içerisine gönderiyorum. Çalkalamayı sakın unutma. Burada çalkalamak çok önemli. İyice çalkalıyoruz. Kahvemiz yeterince çalkaladı. Yeter diyor. Tamam diyor bana ve ben de onu ne yapıyorum? Buraları temizledikten sonra kendi bardağına tatlı tatlı yolculuğa çıkarıyorum onu. Olay işte budur. Ben bu olayı gerçekten çok sevdim. Şöyle tutuyorum, tadına bakıyorum. Oo, Hindistan cevizi aroması var ya, insanı resmen havalara uçuruyor. Burada aroma miktarını ayarlayabilirsiniz. Arttırın, azaltın, tamamen size kalmış. Kullanacağınız Hindistan cevizinin markası da aslında önemli arkadaşlar. Ne kadar kaliteli ürün alırsanız o kadar güzel olacaktır sizin için. Devam edelim. Üçüncüsü de tamam arkadaşlar. Bunu da şimdilik kenara alayım. Şimdi dördüncüsüne geçiyorum. Ocağın altını yakıyorum. Cezveyi ocağa ekleyemiyoruz. Cezveyi ocağa ekliyorum ve altını kısıyorum. İçerisine 2 kahve bardağı olacak şekilde suyumdan ekliyorum. Bu bir. Bu da ikinci su bardağı. İçerisine 2 tatlı kaşığı olacak şekilde kahve ekliyorum. Bu bir. Dolu dolu ekleyin arkadaşlar. Bu da ikincisi. Çeyrek çay bardağı sütümden attım. Şöyle bir parça da damla sakız. Bu damla sakızlı kahve arkadaşlar. Yani dördüncü kahvemiz damla sakızlı Türk kahvesi. Bunu şöyle bir kere karıştırıyorsunuz. Daha sonra kendi haline bırakabilirsiniz. Ve kaynamasını bekliyoruz. Kahvemiz ufaktan ufaktan kaynamaya başladı. Kahvemiz kaynadı. Çok güzel oldu. Şöyle kahvemizi usul usul içerisine aktarıyoruz. Bol köpüklü mis gibi oldu. Şöyle tutuyorum. Bol köpüklü kahvenin, damla sakızlı kahvenin tadına bakıyorum. Oo, mis gibi ya. Çok güzel olmuş. Devam edelim.
Gerçekten çok keyifli ya. Çok başarılı. Şöyle Bade de beni izliyor. Ne çalıyorsun sen Bade? <laughs> Şöyle devam edelim. Gerçekten <laughs> bu kahve tariflerini çok sevdim çünkü kahve bağımlısı biri olarak yani hepsinin ayrı lezzeti var arkadaşlar. Şimdi diğer tarife geçiyorum. Beşinci olana geçiyorum arkadaşlar. Yine iki kahve bardağı su ekliyorum cezveye. Taşıra taşıra. Her tarafı su yaptık. Bu birincisiydi. Bu da ikincisi. Bu arada kahve bardağını görmenizi istiyorum. Adana Lezzet Festivali'nde vermişlerdi. 01 Adana. Çok güzel bir kahve bardağı. Favori bardağım. Bir parça çikolata ekliyorum. Bir parça da tarçın var elimde. İsterseniz böyle çubuk eklersiniz, isterseniz toz haline eklersiniz. Ama inatçı çıktı, kırılmıyor. Kırdım sonunda, içerisine ekliyorum. Şöyle dolu dolu iki tatlı kaşığı kahvesinden ekliyorum. Bu birincisiydi. Şimdi de ikincisini ekleyeceğim. Bir parça daha ekleyeyim hatta. Şeker ister eklersin ister eklemezsin. Ben tercih etmiyorum arkadaşlar. Damla sakızlı için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Ve bunun altını yakıyorum şöyle. Ve orta ateşte bu şekilde pişireceğim. Ara ara da bunu bu şekilde karıştırmayı sakın ama sakın unutmayın. Evet arkadaşlar, kahve kaynadı. Hızlıca bunu da kaldıralım. Bir bardaklayalım artık. Öyle tutuyorum. İçerisine yine aktarıyorum arkadaşlar. Tarçına dikkat edin gelmesin. Şöyle yavaş yavaş doldurursanız sıkıntı olmaz. Bu da tamam. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Tadına bakıyorum. Oo, bir yanda çikolata, bir yanda tarçın, efsane bir lezzet patlaması olmuş. Eğer böyle aromaların iyice içine geçmesini istiyorsanız daha fazla da kaynatabilirsiniz bu arada. Hatta damla sakızı için bir önceki tarif için şunu söylemek istiyorum. İyice ezip içerisine atarsanız aroması daha da iyi geçecektir. Şöyle devam edelim. Ya bana sorarsanız ben köpüklüden ziyade daha da böyle kaynamış ve koyu kahveyi tercih ediyorum ve şekersiz olanı. Tabi herkesin damak tadı çok farklı arkadaşlar. Tabi ben kendime göre farklı alternatifler yaratıp sizlere sundum. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle devam edeyim. Burada videoyu sonlandırıyorum. 5 farklı tarif vermeye çalıştım arkadaşlar. Sizin önerinizle bu tarifi çektim. Sınava girecek olan arkadaşlara başarılar diliyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.